Şöyle söyleyeyim, Deniz'e katkı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız yapmış olduğu araştırmalarda ben mutfaktan biliyorum. Bu sonuçların birçoğunu öngörüyordu. Çok net.
Öngörüyordu.
Evet. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız radikal bir tercihte bulundu. O da şu. Ekonomideki gerçekliği E Y T'den de biliyor, ek göstergeden de biliyor. yirmi yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın halkın ekonomik taleplerine ilişkin bakışı belli. AK Parti sürekli ekonomik refah üreterek büyüyen bir parti. Hı hı. Anket sonuçlarını çok net biliyordu, ben size söyleyeyim. Fakat Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi sekize yönelik bir tercihte bulundu.
Ne demek o?
Şu demek, Sayın Cumhurbaşkanımıza millet bir kredi verdi. Dedi ki biz sana güveniyoruz. beş sene süren var. Ekonomiyi düzeltirsen size genel seçimlerde vermediğimiz uyarıyı yerel seçimler üzerinden veriyoruz. iki bin yirmi sekiz yılında siz potadasınız, AK Parti potadasınız. Yalnız dört yılı iyi geçireceksiniz. Ekonomiyi, üretimi, istihdamı sağlayacaksınız ve başarılı olacaksınız.
Peki. Peki bu seçime bağla.
Dört yıl nasıl dayanacak millet ya?
Yet, bir dakika bir şey söylüyorum.
Bir dakika, bağlayın bu seçime bir.
Bu seçime şu var. Bu seçimde eğer Sayın Cumhurbaşkanımız dört yıl sonrasını hesap etmiş olmasaydı emekli ve ek gösterge bir takım zamlar yaparak çok zor bir şey değildi. beş bin lira seyyanen veriyorum dediği andan itibaren dört yıl bu ekonomik olarak taşınmazdı. Cumhurbaşkanımız bir kendine göre stratejik, bana göre bir tercihte bulundu. Yükü zamana yaydı. Eğer kısa vadede emekliye bu kadar katkı vermiş olsaydı sonuçların farklı olabileceğini hesap ediyordu. Ama iki bin yirmi sekizi kurtarmayı tercih etti. Benim şahsi kanaatim.
Ben
Peki.
Şunu söylüyor aslında,
katılmıyorum ama.
Bir dakika, bunun yorumunu yaparız da bir Deniz'den alalım.
popülist değil, popülist değil, rasyonel bir politika ortaya koydu. Bütçe disiplini ve fiyat istikrarını sağlamak adına.
Tabii tabii onlar için de zaten.